Bunu anlıyor olmalısın. Bunların arkasında onlar var, anla artık.
Hayır. Hiçbir şey anlamıyorum.
Sana açıklayayım o zaman bebeğim. Biz hemen evleneceğiz, güven bana. Her şey mükemmel olacak. Önce bir yükümüzden kurtulalım, değil mi? Mahir.
Mahir?
Hayır, dur. Bir şey söyleme. Ben her şeyi duydum. Artık biliyorum.
Hayır, hayır. Mahir!
Bırak onu. Hayır. Seni etkilemesine asla izin vermemelisin. Sana söylüyorum, o göründüğü gibi biri değil. Ve şundan emin ol, o düşündüğünden daha zeki biri.
Sen ne yapıyorsun? Bunlar Anu'nun.
Yani ben alsam ne olacakmış? Gitti o artık.
Onun eşyalarına dokunayım deme. Ver bana.
Kuhu, dikkatli olsana.
Asıl sen dikkatli ol. Herkes delirmiş.
Ne yapıyorsun sen?
Ne oldu?
Neredesin? Seninle konuşmaya... Gel hemen benimle.
Ne oldu diyorum? Ne oldu Bela? Ne oldu?
Ben de sana aynını sorabilirim. Neredesin sen? Yuvi kılığına girenin kim olduğunu biliyor musun?
Vikrant. Biliyorum.
Bunu nereden biliyorsun ve bana neden söylemedin? Sorumluluklarını boş veriyorsun. Ne oldu sana?
Çünkü ben söylemezsem belki Vikrant gelip her şeyi sana anlatır diye düşündüm. O senin aşkın. Ve aşkından çaresiz bir hale geldi. Ben de aşkın geri döndüğü için mutlu olursun zannetmiştim. Sana geri döndü işte Bela. O hayatta.
Evet Viş. Bunun için mutluyum.
Sadece mutlu mu? Ne oldu sana Bela? O senin her şeyindi.
Hayır, bunu sonra konuşuruz.
Hayır Bela, dinle beni. Sana ne oldu böyle? Sanki kafan karışmış gibi. Bela, irademiz en güçlü dostumuz ya da düşmanımızdır. Benden uzaklaşma Bela.
Şimdi lütfen gözlerimin içine bak ve beni dinle. Çok dikkatli dinle Bela. Vikrant hayata geri döndü. Ama yine de intikam almalısın. Sen yine de intikamını almalı ve Mahir'i...
Hangi düşmandan hı? Eğer Vikrant hayattaysa hangi intikamı alacağım? Ne anlamı var intikamın?
Çünkü biz yılanız. Savaşırız biz Bela. Aşkımız için savaşırız. Vikrant senin için yapmaz mıydı yani?
Evet, onunla konuştum Viş ama...
Ama ne? Yine bahane arıyorsun Bela. Anlamaya çalış lütfen. İnsanlar kötü ve onları dinlemememiz gerekiyor. Onlar yalancı ve alçaklar. Anladın mı şimdi?
Bazıları Vişaka. Mahir değil.
Mahir en kötüleri. Acıtap'tan bir telefon aldığımı söylemedim sana. Elinde Mahir'e karşı kanıtı vardı. Bütün bunların arkasındaki kişinin o olduğunu kanıtlayan. Ama bana kanıtı verene kadar Acıtap ortadan...
Acıtap?
Acıtap'ı öldürdüler Bela.
Ne? Kim öldürdü?
Ben nereden bileyim? Asıl sen biliyorsan bana söylemelisin.
Ben nasıl bilebilirim? Acıtap'ı kimin öldürdüğünü nereden bilebilirim? Öldüğünü bile yeni öğrendim daha.
Görüyorsun. Kanıt. Her şeyi anlayacaksın.
Bu...
Tanıdın mı?
Bu... Kopçası dışarıda kalmış. İçeri çek lütfen. Bu...
Mahir. Hepsinin arkasında o var. Bu saati Acıtap'ın cesedinden aldım ben.
Yani... Acıtap'ı Mahir öldürdü mü demek bu? O zaman Anu'yu öldüren de benim yüzüğümü giyiyordu. Ben de Anu'yu mu öldürdüm? Biri bunu Mahir'i tuzağa düşürmek için yapıyor olabilir, görmüyor musun?
Bela, at gözlüğüyle bakıyorsun olaylara. Gerçeği gör artık. Bütün bunlar Mahir'in planıydı Bela, anlasana.
Öyle olamaz. Mahir'i çok iyi tanıyorum. Bu konuda yanılıyor olamam.
Kimseyi tanımıyorsun, yanılıyorsun. Bu insanlar çok zeki Bela. Vikrant sana şüphelerinden bahsetti mi? Mahir ve ailesi senin annenin ölümünden sorumlu olabilir Bela. Evet Bela, gerçek bu.
Sen delirdin mi Vişaka? Saçmalıyorsun. Sence Vikrant yanılıyor olamaz mı yani?
Bu tarz hatalar ve yanılmalar insanlar tarafından yapılır. Biz yılanlar yapmayız. Anlayamıyorum ben Bela. Nasıl bu kadar saf oldun? Bela, sen öylesine bir yılan değilsin. Seni hapsedebilirler. Sen... Sen kraliçesin. Gözlerini aç ve hareket et. Onlardan korkma. Savaş Bela, intikamını al.
Annenin intikamını al.
Hayır Bela, Bela hayır. O da Vikrant gibi bir yalancı Bela. Mahir beni öldürmeyi denemedi bile Bela. O Vikrant'tı. Gerçek düşmanımız Vikrant aslında Bela. Vikrant!
Bela, gerçek bu. Bunu kabul etmelisin. Mahir aslında bir katil. Kalbini dinle. Sen de iyi biliyorsun ki Vikrant ve ben haklıyız. Mahir seni hiç...
Yeter Vişaka. Yeter.
Tamam, yetti sanırım. Bugünlük bu kadar zehir yeter ona. Burada mıydın? O zaman her şeyi duydun değil mi? Bela'ya ne dediysem. Ne düşünüyorsun? Sence o inanacak mı bana? Ne dersin?
İnanacak.
Gidelim mi?
Aa! Canisiniz! Canisiniz!
Bela, buradan ayrılmayacağım.
Hey!
Seni orada kurtarıp banyoya düşesin diye getirmedim.
Lütfen gider misin? Ben hallederim, sorun değil.
Bela, lütfen güven bana. Sorun değil. Ben sadece burada duracağım. Bir şey olmayacak, tamam mı? Merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.